İşte Yunan
Dedemin askerlik anısı.
He, bu Sarıkamış tarafından İzmir tarafına gidiyorlar Yunan savaşında. Orada savaş devam ediyormuş ama bu devamlı savaş cephenin arkasında seyyar hastane.
He.
Seyyar hastanede doktorların yanındaydım diyor. İşte bir gün elbise bir götürdüm çarşıda bir terziye de o da albay, yarbay gelmiş onu da dikiyormuş. Sordu, ben dedim ki Harput'tayım dedi. Meğerse o da Harput demiş. Birisini sordu dedi ki tanıyor musun? Dedim ki evet tanıyorum işte bizim akraba filan. Diyor öyle bir samimiyetliğimiz de oldu. Dedi ki ya sen kimin emrindesin, hangi bölüktesin filan. Diyor soralım dedi ki ya orayı bırak gel benim yanıma. Bizimle beraber çalışır mısın filan.
Savaş.
Ben de dedim ki peki bakalım bir duruma filan diyor. Ben gönlüm yok yani. Dedi, yerim iyi. <laughs> Gitmek istememiş. Neyse adam terzinin işi bitmiş. O adam çıkınca babam kalıyor bu sefer. Hemen diyor terzi diyor durdu makineyi kapattı. Dedi ki ya hemşerim piyango sana vurmuş. Dedim ki niye? Dedi ki ya ilk İzmir'e girenler bunlar bu askeriye. Şeyin neydi ya? Şimdi onu <laughs> kasayı patlatmışlar. İstasyon.
Ha, istasyonda.
İstasyon kasasını patlamışlar. Ta bilmem kaç adım altınlar hep dışarı fışkırmış. Onlar toplamışlar o ara yani. Yani çok o askeri alay mı neyse o bütün paralar onlar.
Ganimet al.
Demiş bu senin hemşerin da para çok yani bu senin destekliyorsa hiç aman verme gitme git yanına filan dedim ki yani. Diyor neyse diyor elbisemi diktirdik şey yaptık geldik diyor. Ondan sonra o da öyle oldu diyor. Bu sefer Yunanistan'da işte tezkere oradan almış geri gelmiş. Geldik diyor yolda bu sefer bilmem nerede dağ başında yolumuzu kestiler.
Evraklarını.
Eskiden eşkıya meşkıyalar hep şeydi. Bu sefer diyor emir geldi ki askeriye trenle işte vilayet vilayet birbirine teslim edecekler ki yani koruma altında. Ondan sonra diyor geldik şeye Adana'nın bilmem hangi istasyonunda orada askerler o tezkereleri bir subaya vermişler.
He.
İşte herkesin vilayetine diyelim ki Adana'dan sonra kaç kişi var onları vilayete teslim ederken onların tezkerelerini de beraber verecekmiş.
He.
Orada diyor şüphelendiler ki o adamda tezkereler hep ondaymış.
Bu sefer verirsin vermezsin bir kavga, millet diyor tezkereler kimisi yarısı yırtılmış, kimisini o horyazlar yok arada. İşte babamın tezkeresi orada <laughs> kaybolmuş yani.
Kaybetti.
Diyor neyse biz daha geldik diyor Malatya'ya. Malatya'da diyor da biz orada şey halam malam onlar şey annemin annesi Malatya Kaleli. Bu Soner'in babaları falan işte.
Hı hı.
Orada geliyor bir gece kalıyor. Ondan sonra da çıktım geldim ki 8 sene diyor köye geldik diyor, kimse inanmadı yani böyle.
Dedem 8 sene askerlik mi yapmış ya?
Askere giderken bizim o çevre köylerinde 5-6 köyde 96 kişi saydım dedi.
Dedem 8 sene askerlik mi yapmış?
He.
Askere giderken 96 kişi saydım. 96 kişiden 4 kişi geri geldi.
Geri geldi.
Ha, gerisi
Vay be.
Şimdi belli değildi şimdi dede o yüzden şey almadı.
kimi orada gitti.
Herhangi bir devlet şeyiyle falan hani bir maaşa bağlama madalya.
Madalya falan.
Ya madalya filan işte bu sonradan öyle bir şey oldu. Ben o zaman buradaydım. Şey oldu. Celal uğraştı da alamadılar. Öyle kaldı.
Allah Allah.
Ama yaptı adam o kadar uğraşmış. <laughs>
Yani Celal o arada da o şeye o kadar uğraştı, şey yaptı, madalya filan almadı. Bir maaşa bağlanmadı yani.
He.
Şey yok yani.
8 yıl ama askerlik tam 8 yıl.
Tezkere tarihi yok. Nereden askerlik yapmış, nereden tezkere almış, kimin emrinde
Kayıt yok yani.
He.
kalmış. Bunlar hiç yok yani.
E,
Ama 8 yıl tam yaptı.
8 mi 9 mu artık bayağı yapmış da ama ispat edemiyor.
Ömür gitmiş.
Yani şimdiki gibi her şey bilgisayarda kayıtlı
o zaman E-Devlet.
He.
değil ki. Bilgisayar yok.
Evet.
Elinde kağıt olacak yani.
E-Devlet yok.
Şimdi herkes o kağıdı alıp acaba kendi üzerine bir şey mi yapmaya çalışmış?
Yani madalya da vardı, şey vardı.
Ya şimdi hepsi asker ya.
He.
Askerler dağılıyor işte Malatya'da, şurada, burada.
Bizim köyde bir tane Dursun vardı. Koralı. Bu son zamanlarda ben hatırlıyorum, çocuktum. Daha ilkokula gitmemiştim de
Koreli.
Kore'ye gönderdiler bir ara bizim Türkler askerleri Kore'ye gönderdiler.
Tam onu he evet.
Güney Kore aynen.
İşte bizim köyde de bir kişi gitti. İsmi Dursun'du.
Kore.
Koreli kaldı. Şimdi kimse demiyordu Dursun ama hangi Dursun? Ama Koreli dediler bir tane zaten. <laughs> Koreli. Ondan sonra,
Çok tatlı ya.
tam o son posta gitmiş. Savaşa mavaşa girmemişti. 2-3 ay kaldı, geri geldiler yani.
He.
Ama namı bir ömür boyu gitti yani.
Ama bir sürü madalya almıştı.
<laughs>
O bazı düğün mügünlere geliyordu.
Kayıt altında o.
Özellikle o şeye Giyiyordu elbiseleri. Oralarda hep madalya dolu.
2 ay gitmiş bir ömür boyu.
<laughs> Madalya dursun.
<laughs>
Süngür süngür sallanıyordu her şey.
Ama olsun sonuçta ölü bilirdi de.
Onu ben gördüm. Mektubu bir sefer mi iki sefer mektubu gelmişti. Rahmetli annesi kimse köyde yok. Mektubu Yaşar abimin okur yazarı vardı.
He,
Getiriyordu Yaşar abim kendisine mektubu okuyordu yani.
Amcam. Hmm.
he.
Ben oradan hatırlıyorum yani. Sonradan işte tezkere aldı geldi köyde işte Koralı Koralı. Ondan sonra <laughs> Koralı geldi en sonu burada İstanbul'da öldü yani.
Kore.
Allah rahmet eylesin.
Bitti mi?
Bizden büyüktü.